Evet, E, L ve A olan bir şiiri okuyalım demiş mesela. Nasıl okutuyoruz çocuğa? Çocuklarda çok nadir buna al diyen olur ama şöyle yaparsın. Sesine A, bunun sesine L, ne oldu? Al, al, al. Bu neydi yavrum? E, L, L, A, L, A, al. Sümeyra yine aynı şeyler gelirse hayatım. <laughs> Eski mezunlarım. Al. Bu ne? Çok nadir lale diyen çıkar. L, A, la, L, A, L, A mı diyeceğiz, la mı diyeceğiz? La diyeceğiz öğretmenin. L, A, L, al. Al, lale, al. Mesela böyle birkaç kere okuturun. Al, al, lale, al. Ha, sonra mesela görseldeki varlıkları sayalım, varlıkların sayısını yazalım demiş. Kaç tane? bir, iki, bir, iki, iki. Önce zaten üzerinden geçme sistemiyle ikinin, sonra da işte verilen yerlere ikileri tamamlayalım şeklinde hep yukarıdan aşağıya doğru yapıyoruz. Ah kuzular ah, özledim sizi. Mesela şunu oku diyeceğiz. İlk harf büyük başlamış. L, A, La, L, E, L, La, L, La, L, La, L. Az önce okuduğu için belki bilir. Ama bilmese de sabır edeceğiz. L, A, La, La, L, E, L, L, La, L, al. Lale, lale, al. Bak burada tatlım Lale bir kız ismi, bir insan ismi, özel isim. Onun için ilk harfi nasıl oldu? Büyük oldu. Bu lale ne? Çiçek lale öğretmenim, lale al demiş. O şekilde yapacağız. Sonra da işte mesela Ela lale diyelim ki Ela lale'yi buraya yazdıracağız. O şekilde yapacağız.